Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün konumuz yetişkin psikolojisi, daha da özelinde depresyon.
Evet, özellikle Türkiye'deki duruma odaklanacağız. Elimizdeki kaynaklar oldukça çeşitli, değil mi?
Aynen. Yaygınlık araştırmaları var, tedavi yaklaşımları, hatta egzersizin etkisi. Bir de şu dijital dünyanın rolü bayağı geniş bir çerçeve.
Hı. Amacımız da tüm bu bilgilerden en önemli noktaları damıtıp size sunmak aslında.
Tamamdır. O zaman şuradan başlayalım. Depresyon dediğimiz şey sadece bir üzüntü hali mi?
İşte kaynaklar tam da onu vurguluyor, hayır değil. Ciddi bir ruhsal bozukluk bu. Farklı türleri var, belirtileri var, altında yatan nedenler de oldukça karmaşık. Geçici bir keyifsizlikten çok daha fazlası yani.
Anladım. Özellikle Türkiye verileri ve bu modern yaşamın getirdiği riskler ilginç diyorsunuz.
Kesinlikle. O zaman şu soruyla başlayalım. Peki, tüm bunlar bizim için ne anlama geliyor?
Harika bir başlangıç noktası. İlk olarak Türkiye'deki tabloya bakalım mı? Elimizde bir araştırma var Türk Psikiyatri Dergisi'nden.
Evet, o önemli bir çalışma. Ne diyor oranlar?
Şöyle 15 yaş üstü nüfusta depresif belirti yaygınlığı %6,3 olarak bulunmuş.
%6,3. Bu Avrupa ortalamasına yakın aslında, %6,6 civarı orada da.
Doğru ama kadın erkek farkı belirgin. Kadınlarda %8, erkeklerde ise %4,7, neredeyse iki katı kadınlarda.
Evet, bu bilinen bir örüntü aslında. Peki yıllık oranlar, yani son bir yıl içinde geçirme durumu?
O da %10'a ulaşıyor. Kadınlarda 13,2, erkeklerde 6,1. Yani her 10 kişiden biri son bir yılda depresyon yaşamış oluyor neredeyse.
Bu ciddi bir oran. Peki detaylara inince kimler daha fazla risk altında görünüyor?
Yaş ilerledikçe risk artıyor. Özellikle 75 yaş üzerinde 15'lere varan oranlar görülüyor.
Hı. Başka?
Sosyoekonomik durum falan, evet, düşük gelir ve eğitim seviyesi, dul veya boşanmış olmak da riski arttıran faktörler arasında sayılmış.
Bir de kronik hastalıklar meselesi var, değil mi? O çok çarpıcıydı bence.
Kesinlikle. Bel, boyun sorunları, hipertansiyon, diyabet, kalp hastalıkları gibi durumlar depresyon riskini 2,5 ila 3,5 kat arttırabiliyormuş.
3,5 kat. Yani fiziksel sağlıkla ruh sağlığı arasındaki bağ ne kadar kuvvetli, değil mi? İnsan kendi sağlık durumunu kötü veya çok kötü olarak değerlendiriyorsa depresif belirti oranı %24, %49'lara fırlıyor.
İnanılmaz. Bu gerçekten de bedene yatırımın ruha da yatırım olduğunu gösteriyor. Peki belirtiler? Sadece üzüntü değil dedik. Neler var başka?
Çok çeşitli. En belirginlerinden biri ilgi ve zevk kaybı. Yani eskiden keyif aldığınız şeyler artık anlamsız geliyor.
Sonra uyku sorunları. Ya çok uyuma isteği ya da uykusuzluk. İştah değişiklikleri de öyle. Kilo alma veya verme şeklinde olabilir.
Enerji düşüklüğü, sürekli yorgun hissetme.
Kesinlikle. Değersizlik, suçluluk hisleri, odaklanmakta zorlanma, karar vermede güçlük. Hatta bazen nedeni belli olmayan fiziksel ağrılar bile görülebiliyor.
Yani hem duygusal hem fiziksel belirtileri var. Tanı için bunların belli bir süre devam etmesi mi gerekiyor?
Evet, genelde en az 2 hafta boyunca bu belirtilerin çoğunun yaşanması gerekiyor tanı için. Bir de tabii türleri var. En bilineni klinik depresyon, yani majör depresif bozukluk. Ama bir de kalıcı depresif bozukluk var. O daha kronik, en az 2 yıl sürüyor.
Anladım. Tanıyı mutlaka bir uzman koymalı tabii.
Kesinlikle.
Psikiyatrist veya klinik psikolog tarafından değerlendirilmesi şart.
Nedenlerine gelirsek, genetik yatkınlık, beyin kimyası, stresli yaşam olayları dedik. Bir de son yıllarda çok konuşulan bir şey var. Dijital dünya, sosyal medya. Evet, o konu da kaynaklarda öne çıkıyor. Özellikle gençler arasında sosyal medya bağımlılığı ile depresyon arasında pozitif bir ilişki bulunmuş.
Yani sosyal medyayı daha bağımlı şekilde kullanan gençlerde depresyon belirtileri daha mı sık görülüyor?
Aynen öyle. Bir üniversite araştırmasında Balcı ve Balıoğlu'nun yaptığı çalışmada şiddetli depresyon belirtisi gösteren öğrencilerin sosyal medya bağımlılık puanları anlamlı derecede yüksek çıkmış.
Şu meşhur kıyaslama tuzağı galiba, değil mi? Herkes en iyi anını paylaşıyor, kendi hayatın yetersiz gibi.
Tam olarak o. Sürekli çevrim içi olma hali, başkalarının mükemmel hayatlarıyla kendi gerçekliğini kıyaslama. Bu durum yalnızlık hissini, öz saygı sorunlarını ve dolayısıyla depresyonu tetikleyebiliyor.
Fiziksel etkileri de var deniyor hatta, duruş bozuklukları, uyku sorunları gibi.
Evet, onlar da var ama ruhsal etkiler özellikle depresyon riski açısından daha kritik. Bir de şunu eklemek lazım, zayıf sosyal destek algısı.
O nasıl etkiliyor?
Türk Psikiyatri Dergisi'ndeki araştırmaya göre sosyal desteğinin zayıf olduğunu düşünenlerde depresif belirti riski 3 kata kadar artabiliyor.
3 kat. Yani o dijital bağlantılar gerçek hayattaki ilişkilerin ve desteğin yerini tutmuyor anlaşılan.
Kesinlikle tutmuyor. Gerçek sosyal bağların koruyucu etkisi çok büyük.
Peki tüm bu riskler ve belirtiler karşısında ne yapabiliriz? Yönetim ve tedavi tarafında neler öne çıkıyor? Egzersiz mesela.
Evet, egzersiz çok güçlü bir araç olarak gösteriliyor. Aerobik egzersizler, koşu, dans, yoga, bunların hafif ve orta düzeydeki depresyonda ilaçlar kadar etkili olabileceğini gösteren çalışmalar var.
Ne kadar yapmak gerekiyor peki?
Haftada 3 kez 30 dakika orta yoğunlukta aerobik egzersiz bile semptomları hafifletmede fark yaratabiliyor.
Oldukça ulaşılabilir aslında. Başka yaşam tarzı değişiklikleri?
Tabii, beslenme önemli. Özellikle omega 3 yağ asitleri açısından zengin beslenmek öneriliyor. Düzenli uyku, stresten olabildiğince kaçınmak, başa çıkma mekanizmaları geliştirmek, hobi edinmek, bunlar da destekleyici olabiliyor.
Bir de bitkisel takviyeler var, sarı kantaron gibi. Onlar hakkında ne diyor kaynaklar?
Onlardan bahsediliyor, evet. Ama çok önemli bir uyarı var. Mutlaka doktor kontrolünde kullanılmalılar. Özellikle antidepresan ilaç kullanılıyorsa ciddi etkileşimlere girebiliyorlar. Kendi başına kullanmak riskli olabilir.
Çok önemli bir nokta bu. Profesyonel yardım tarafında hangi yöntemler öne çıkıyor?
Terapiler var tabii. Özellikle bilişsel davranışçı terapi yani BDT etkinliği kanıtlanmış yöntemlerden biri.
BDT tam olarak ne yapıyor?
Kişinin olumsuz düşünce kalıplarını fark etmesine, bunların duygularını ve davranışlarını nasıl etkilediğini anlamasına yardımcı oluyor. Daha sonra da bu kalıpları değiştirip daha sağlıklı başa çıkma yolları geliştirmesine odaklanıyor. Oldukça yapılandırılmış bir terapi türü.
Anladım. Yani hem yaşam tarzı değişiklikleri hem de profesyonel yardım seçenekleri mevcut. Ama burada çarpıcı bir bulgu vardı sanki yardım arama oranları ile ilgili.
Evet, maalesef. Yine Türk Psikiyatri Dergisi'ndeki araştırmaya göre depresif belirtileri olanların profesyonel yardım, yani psikolog veya psikiyatrist yardımı alma oranları oldukça düşük.
Ne kadar düşük?
Şöyle ki, eşik üstü yani tedavi gerektirebilecek düzeyde belirti gösterenlerin sadece %13 ila %17'si son bir yıl içinde bir psikiyatriste başvurmuş.
%13-17 mi? Bu inanılmaz derecede düşük bir oran. Neden olabilir sizce? İnsanlar çekiniyor mu yoksa farkında mı değiller?
Kaynaklar doğrudan nedenleri detaylandırmıyor ama akla birçok şey geliyor. Ruh sağlığı hizmetlerine erişimde zorluklar olabilir, ekonomik engeller olabilir, toplumdaki damgalanma yani stigma korkusu çok büyük bir etken olabilir. Belki de insanlar belirtileri yeterince tanımıyor, geçer diye düşünüyor ya da ciddiye almıyor olabilirler.
Bu gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Tedavi imkanları varken bu kadar az kişinin başvuruyor olması.
Kesinlikle. Önemli bir halk sağlığı sorunu bu boyut.
O zaman toparlayacak olursak, depresyon Türkiye'de de yaygın ve ciddi bir durum. Özellikle kadınlar, yaşlılar, kronik hastalığı olanlar ve sosyoekonomik düzeyi düşük olanlar daha fazla risk altında.
Evet ve sosyal medya kullanımı gibi modern faktörler de özellikle gençler için yeni riskler getiriyor.
Yönetiminde ise egzersiz, sağlıklı yaşam tarzı, güçlü sosyal bağlar kurmak ve sürdürmek, gerektiğinde de çekinmeden profesyonel yardım olmak çok önemli.
Aynen öyle. Ama bu yardım arama oranlarının düşüklüğü belki de ruh sağlığı hizmetlerine erişim, damgalanma gibi konuların daha fazla ele alınması gerektiğini gösteriyor bize. Ruh sağlığı okuryazarlığını arttırmak lazım belki de.
Çok doğru. Peki dinleyicimiz için son bir düşünce, akılda kalıcı bir soru bırakalım mı?
Olur, güzel olur.
Şunu düşünebilir misiniz acaba? Kendi hayatınızdaki risk faktörlerini, yaşınız, cinsiyetiniz, gelir durumunuz, sağlık durumunuz, sosyal medya alışkanlıklarınız, sosyal destek ağınız gibi Ve koruyucu faktörleri, mesela düzenli egzersiz yapıyor musunuz, hobileriniz var mı, güvendiğiniz insanlar var mı? Şöyle bir göz önüne aldığınızda ruh sağlığınızı korumak ve güçlendirmek adına atabileceğiniz en etkili, en somut ilk adım ne olurdu?